Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir içerikle, yeni bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Bu toplam kaçıncı maç olacaktı hatırlamıyorum. Toplam 3 olması lazım. 3. maç olacak. Takipçilerimizle maç serisi arkadaşlar. Rakip arkadaş da bizi bekliyor şu anda. Fazla uzatmayacağım. Hemen maça geçiyorum.
Ezan okunuyor. Aziz Allah diyoruz.
Rakip arkadaş bizi... Maça girdik. Maç yüklenecek birazdan inşallah. İsteğe attık arkadaşlar. Rakip arkadaşa. Rakibi bekliyoruz şu anda. Şu anda 3. maç olacak bu kanalın serisinin. Çok izleniyor. Biz de devam ettirme amacındayız. Değil mi kardeşim?
Evet, aynen öyle, bakalım.
Rakip arkadaş da girerse oynayacağız inşallah. Şu anda rakibimizi bekliyoruz. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor. Güncelleniyor. Rakip geliyor. Ve rakip arkadaş geldi.
Bacalı United. Çok değişik bir ismi var gerçekten.
Evet. Evet, kondisyonlarımız epey yüksek geldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ronaldo'yu böyle aldım. Keane'i de böyle aldım. Bir de rakip takıma baktım.
Evet, aynen öyle.
Evet, rakip takım da aynı şekilde. Şu anda kondisyonlarımız gayet iyi. Bu şekilde oynayalım. Bakalım rakip arkadaşlar maça girerse başlayacağız. Kondisyonlarımız gayet iyi. Güzel bir maç olmasını diliyorum iki takım adına da. Maçı atacak arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar bu üçüncü maçımız olacak. Ben Efe kardeşimle oynamıştım ilk maçımı. Bayağı bir büyük bir skorla kazanmıştım. İkinci maçta Alaaddin kardeşimizle kardeşim oynadı. Ve onu 6-3 gibi bir skorla yendi. O da çok güzel bir oyuncu, gerçekten çok iyi oynuyor. Bu da artık Mehmet kardeşimize nasip. Elimizden geleni yapacağız.
Evet arkadaşlar, biz de gerçekten istiyoruz. Kanalımıza gerçek güzel bir içerik oluyor. Evet, o ara maç yüklenmiş. Maça biz başladık. İki takıma da başarılar dilerim. Patrick Vieira, Beckham. Rakip izin vermiyor. Taç atışını kullanacağız. Maçın daha birinci dakikası. Böyle seriler yapmayı planlıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah daha da büyüdükçe daha güzel videolar sizleri bekliyor olacak. Ronaldo döndü.
Hadi bakalım.
Moise Kean offside.
Dönse %100 gol atacaktı kardeşim.
Evet, biraz da önde yakalanmış Moise Kean.
Evet, o saatten doğan en direkt serbest vuruş kullanıldı. Derken Mbappe bırakırsa tehlike. Mbappe'nin önünde kaldı. Mbappe hemen sağda Keane var. Musa Keane ceza sahasına girdi. Musa Keane.
Oyuna bir şeyler oluyor.
Evet, top out'a gitti. Aslında güzel de bir boşluk yakaladık. Ama sonucu nitelendiremedik. Uzun top gönderildi. Paul Scholes iyi müdahale. Marquinhos bırakacak şimdi önüne. Ronaldo. Yine isabetsiz bir pas yaptık. Uzun gönderdi rakip arkadaş. Van Dijk'in kontrolünün top Oliver Kahn'da kaldı. Kahn en terse doğru oynadı pasını. Sol Campbell. Gördüğü yerde Park Ji-sung var. Park Scholes'a kaptırdı. Taç atışı. Şu anda maç ortada geçiyor.
Oyunda sanki biraz gecikme var gibi geldi ama bana.
Evet, olabilir.
Ya kasıyor gibi geldi.
David Beckham bıraktı Mbappe'ye. Mbappe döndü. Ronaldo şut şansı. Ronaldo araya girdi. Ronaldo vurdu ve top ağlarda gol. Ronaldo vurdu, top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyoruz maçta. Maçta 21. dakika.
Harika ve güzel vurdun.
Teşekkür ederim.
Dikkat et.
Fernando Torres.
Dikkat et.
Fernando Torres içimden geçti. Fernando Torres top direğe nişanladı.
<laughs> Direkt dışına.
Rakip arkadaş gerçekten çok iyi geçti.
Gerçekten bunu buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten kardeşim.
Gollük bir ataktı.
İçinden geçti. Yani öyle söyleyeyim sana.
Evet. Gollük bir ataktı. Patrick Vieira'da kaldı. Ön alanını hızlı çıkarsak tehlike oluşturabilecek bir pozisyon olacak. Musa Keane.
Onu atman lazım.
Musa Keane. Bu sefer biz direğe takıldık ve bu sefer de Çeh kurtardı.
Yine kaleci.
Evet. Bu sefer de aynı şanssızlığı biz yaşadık.
Karşılıklı.
Evet. En direkt korner. Orta geldi. Marquinhos. Eder Militao. Militao geçti rakibine. Eder Militao çizgiye indi. Militao topa bastı. Militao topu kaybetti. Evet. Steven Gerrard iyi sürüyor topu. Uzun mesafeli bir top. Park. Kontrol başarılı. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo Mbappe. Mbappe bıraktı. Musa Keane ve top ağlarda gol. Musa Keane vurdu. Top bir kez daha ağlara gidiyor. Skor 2-0'a geliyor arkadaşlar. Böylelikle.
Gerçekten çok güzel bir gol attın kardeşim. Yine tebrik etmek istiyorum. Temkinli oynaman lazım. Rakip gerçekten çok tehlikeli. Gireceği pozisyon artacaktır.
Evet, güzel hücum yapıyor arkadaşımız.
Gerçekten çok güzel hücum yapıyor. Ben de o taktikte oynadığım için az çok ne yapacağını tahmin edebiliyorum arkadaşlar.
Ronaldo topu çekmeyi başardım.
Ronaldo çok güzel çekti. Ah, biraz şekil yaptın.
Ronaldo önünü boşaltamadı. Çapraz bacak dönüşü denedim orada. Ama olmadı. David Beckham taça gitti ve ilk yarı bitti. İlk yarıyı gayet iyi bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. İkinci yarı başlıyor. Araya bir top. Van Dijk kötü ve isabetsiz bir pas attık. Park top aldı. Park'ın pası. Ortada Ronaldo var. Ronaldo Keane'e. Musu Keane ama izin yok. Paolo Maldini uzun gönderdi. Oyunda kasma. David Beckham oynadı ortaya. Beckenbauer izin vermedi. 55. dakika. Biz de oyuncu değiştireceğiz. David Beckham daha hızlı Gerrard'dan. David Beckham araya girdi. Beckham topu da sakladı. Araya Keane'e doğru. Keane hemen Ronaldo'ya aktarırsa pası. Tehlikeli olacak ama bir türlü izin vermedik. Rakip de izin vermedi bize. Fernando Torres. Eder Militao daha yakın. Oliver Kahn kalesine döndü. Oyunda takılmalar oluyor az çok. Kusura bakmayın. Evet, araya bir top. Paolo Maldini. Keane vurdu. Top zayıf gitti. Kalecide kaldı.
Oyuncu değiştirdin mi kardeşim sen?
Yok, oyun henüz durmadı.
Ha, oyun durmadı.
Mbappe riskli vuruşlar ama rakip iyi çıkardı topu. Patrick Vieira. Koşu yolunda Kaka. Ortaya doğru Forlan yerden çevirdi. İyi çevirdi ama kalecide kaldı top. Orada baskıyı yapan isim Diego Forlan'dı. Top taça çıksın istiyoruz. Evet, top taça nihayet çıktı. Gayet iyi oynadığımız bir maç arkadaşlar bence. Hemen oyuncularımı da değiştireceğim. Fernando Torres oyuna giriyor. Aubameyang oyuna giriyor. Torres Aubameyang'ın yerini değiştirdim. Ve Messi'yi sokalım. Sol ayaklı.
Messi biraz risk olmaz mı sence?
Evet, risk aldım arkadaşlar. Risk almayı tercih ettik ama inşallah sonucunda kötü çekmeyiz diyelim. Geriden oyun kuruyoruz. Virgil van Dijk. Eder Militao oynadı. Eder Militao sağına bıraktı. David Beckham ortaya doğru dönecek. Dönemedi. Filippo Inzaghi. Van Dijk. Van Dijk. Messi.
Messi topu kazanmayı başarıyor. Sağında Beckham vardı. Ama izin yok ona. Patrick Vieira. Erling Haaland. Haaland omzu vurduk orada. Militao kalecisine döndü. Oliver Kahn. Park Ji-sung pasını oynadı. Araya doğru bir koşu ama yine izin yok.
<laughs> Kaşu.
Evet, güzel girdik araya.
Oy. Bir süper kahraman gibi girdi araya.
Vieira, Fernando Torres önünü boşaltamıyor. Top boşta kaldı. Faul mü dedim ama faul olmadı. Evet, Messi orada koşu yolu boş. Messi önüne Aubameyang'ın. Pierre-Emerick Aubameyang ve 3-0. Çok iyi bir atak Messi'den. Risk aldım Messi'yi alarak ama o ara pasını atması gerçekten çok iyi oldu. Ve 89. dakikada skor 3-0'a da geldi. Eder Militao kalecisine döndü. Oliver Kahn. Ve maç bitiyor. 3-0'lık net bir skor. Gerçekten güzel oynadık. Rakibin şut çekmesine izin vermedik. Toplu oynama konusunda da gayet iyiydik. Çok iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Rakip arkadaşı da tebrik ediyorum ve kutluyorum buradan.
Gerçekten güzel mücadele etti arkadaşlar. Güzel oyundu. İzlemesi de çok zevkli olacak sizler açısından arkadaşlar. Bu üçüncü video oldu dediğimiz gibi takipçilerimize. Tek yapmanız gereken şey, oynamak istiyorsanız Konami ID'nizi yorumlara bırakmak arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Biz sizlerle oynayacağız, hiç merak etmeyin. Videolarımızı da izleyen abonelerimiz de artıyor. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ve kapatalım istersen kardeşim videoyu.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere yeni videolarda.
Allah'a emanet olun. Bay bay.